İğneme öncelikle inci, daha sonra aralara 3 milim bikon aldım. 5 tane inci, 5 tane 3 milim bikon alarak işime başladım. İpimin arkasına ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. Bir tur içlerinden geçiyorum.
Fazlalık ipimi kesiyorum. 4 tane 15 0, 1 tane 11 0, 4 tane 15 0 boncuk alıyorum. Çıkmış olduğum incimi tersten girerek çaprazlıyorum ve bir sonraki incimden çıkıyorum. 4 tane 15 0, 1 tane 11 0, 4 tane 15 0 boncuk aldım. Çıkmış olduğum incimi tersten girerek çaprazlıyorum ve bir sonraki incimden çıkıyorum. Ve diğer 3 incime de aynı işlemi uyguluyorum. Ve son incime çaprazlıyorum. Bir konumdan 4 tane 15 0 ve ortadaki 11 sıfırımdan ilerliyorum. 4 milim bikon alıyorum. Bir sonraki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. 4 milim bikon alıyorum. Bir sonraki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. Aynı şekilde tüm ortadaki 11 0 boncuklarımın arasına bikonlarımı yerleştiriyorum.
Son bikonumu aldım ve buradaki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde bikonlarımı buraya yerleştirmiş oldum. Bir tur bikonlarımın içerisinden geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden karşı tarafa geliyorum. Bikonumdan ve incimden ilerliyorum. Bu tarafa uyguladığımız aynı işlemi bu tarafa uygulayacağız şimdi. 4 tane 15 0, 1 tane 11 0, 4 tane 15 0 boncuk aldım. Çıkmış olduğum incimi çaprazlıyorum ve bir sonraki incime kadar ilerliyorum. Aynı boncuklarımı aldım ve bu incime çaprazlayıp bir sonraki incimden çıkacağım. Ve diğer boncuklarıma da aynı işlemi uyguluyorum.
Ve son boncuğuma boncuklarımı çaprazlıyorum. Alt kısma da böyle boncuklarımı yerleştirmiş oldum. 4 tane 15 0 ve ortadaki 11 0 boncuğumdan ilerliyorum. 4 milim bikonumu alıyorum ve bir sonraki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. 4 milim bikonumu aldım. Bir sonraki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. Ve bikonlarımı aynı şekilde yerleştirmeye devam ediyorum. Son bikonumu aldım. Ve buradaki 11 0 boncuğumdan geçiyorum. Bu tarafa da aynı şekilde bikonlarımı yerleştirmiş oldum. Ve bir tur bikonlarımın içerisinden geçiyorum. En son bikonumun içerisinden çıkıyor. Şu an işim şu durumda. 7 tane 15 0 boncuk alıyorum. Bikonumu çaprazlıyorum ve diğer boncuğumdan da geçiyorum. Bikonumun üzerine 15 0 boncuklarımı yerleştirdim. Bir bikon daha ilerliyorum. 7 tane boncuk aldım. Bikonumu çaprazlıyorum. Bikonun üzerine 7 boncuğu yerleştirdim. Bir boncuk bir bikon ilerliyorum.
Diğer 3 bikonumun üzerine de 7 tane 15-0 boncuk yerleştiriyorum. 10 bikonuma çaprazlıyorum. 5 bikonumun üzerine de 15-0 boncuklarımı yerleştirmiş oldum. 4 tane 15-0 boncuk ilerliyorum. 3 milim bikon, 15-0 boncuk, 3 milim bikon aldım ve bir sonraki tam orta boncuğumdan geçiyor. 3 milim bikon, 15-0 boncuk, 3 milim bikon aldım ve bir sonraki tam orta boncuğumdan geçiyor. Diğer boncuklarıma da aynı bikonları yerleştiriyorum. Son boncuklarımı aldım ve tam karşı ortadaki boncuğumdan ve bikonumdan ilerliyorum. Şu şekilde bikonlarımı buraya yerleştirmiş oldum. Şimdi bir tur daha son taktığım bikonların içerisinden dolaşacağım. Bir tur daha bikonlarımın içerisinden geçtim. Boncuklarımın içerisinden geçeceğim ve arka taraftaki bikonlarıma geleceğim. Buradaki bikonlarıma da 7'şer tane 15-0 boncuk yerleştiriyorum.
Son 7 boncuğumu alıyorum. Son bikonuma çaprazlıyorum. Bu tarafa da boncuklarımı yerleştirmiş oldum. Karşıdaki 4 boncuğumdan ilerliyorum. 3 milim bikon, 15/0 boncuk, 3 milim bikon aldım ve bir sonraki tam orta boncuğumdan geçiyorum. Ve diğer aralara da aynı boncukları yerleştiriyorum. Son bikonlarımı da bu şekilde yerleştirdim. Bir tur içerisinden geçeceğim. Düğüm atacağım ve zincirini takacağız. Evet arkadaşlar, kolye ucumuzu tamamladık. Şimdi zincirimizi de takalım. İşimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir kolye ucu oldu. Ben sizlere farklı bir rengini daha çalıştım. İstediğiniz renk kombinlerini uygulayabileceğiniz gayet kolay ve güzel bir iş oldu arkadaşlar. Bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.